Akıl keskin mızrak, deler geçer. Kalp cayır cayır yanan bir ateş, yakar geçer. Aklınla kalbini bir araya getirmezsen savaşı vesveselerin kazanır.
Her zaman gidilecek bir yol vardır. Sen yeter ki yürümekten vazgeçme.
Genç Osman dediğin bir küçük uşak.
Şu meydanda bir mehter takımı olsak.
Değil mehter takımı, Real Madrid takımını buraya getirir. O iş bizde evvelallah.
Olmuyor lan, olmuyor. Böyle kante takım mı olur la? Berbat durumdayız diyorum, berbat!
Aramızda dağlar var, aramızda köyler var. Ben senin asıl gören, dur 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 seni, dur bir haber versene.
Bir babanın kalbinin nasıl attığını, nasıl korktuğunu bilemezsin.
Cemile rahatsızlandı, hastaneye gittiler apar topar.
Gönül Dağı, Cumartesi günü T R T bir'de.